أصدقائي أحباء اللغة العربية. Arkadaşlar, Arapça dili öğrenmek isteyenler. Arapça dili tabii ki hepimiz böyle bir ön yargımız var. Arapça dili çok zor, çok karışık, karmaşık. Çok laflar söyleniyor. Bizim beynimize Arapça ile ilgili ne odakladıysak ve de ne kaydettiysek beynimizde o kalıyor kesinlikle. Bizim Arapça dili beraber öğreneceğiz inşallah ve gerçekten söz veriyorum çok çok kolay olduğunu göreceksiniz. Eğer benim söylediğim şeyler, size söyleyeceğim şeyler takip ederseniz ve dikkat ederseniz ve her zaman onu bilin. Eğer doğru bir yol birisi gösterirse bize ya da doğru bir yol gidersem muhakkak varacağım ve muhakkak çok rahat bir şekilde. Arapça dili ben üniversitede öğrencilerime ilk cümleye beyinlerinde de kaydetsinler istediğim cümle yani اللغة العربية سهلة جدا. Bütün öğrencilere diyorum ki اللغة العربية Arapça dil sehletun kolaydır. Cidden çok kolay. Nasıl? Yani ben bu cümleye beynimi kaydedersem çok çok kolay olacak ve çok güzel olacak. Ben size bu videolarımda inşallah ben bütün kolay yolları size göstereceğim Allah'ın izniyle. En kolay yol, en kolay şekilde nasıl yazayım, nasıl öğreneyim, hiç yorulmadan, hiç böyle karmaşık, hiç böyle zor olmadığını hissetmeden nasıl Arapçayı öğreneyim ve de öğreneceğimi inşallah hep beraber göreceğiz. Şimdi hemen başlayalım. İlk dersimizi en önemli olan neyle başlayacağız? En önemli olan dediğim gibi eğer kaydedeceksek, bizim ilmimiz, bizim aldığımız ilim kaydedeceksek eğer, tabii ki elbette ben nasıl yazayım? Tabii ki Türkiye'de ve de Türkçe'de biz ne yapıyoruz? Soldan sağa gidiyoruz yazarken. Fakat Arapça dili ben sağdan gitmem lazım. Tabii ki çünkü sağdan yazılır Arapça. Onun için benim ilk önce egzersizlik beynime nasıl yapayım? Ben şu şekilde sağdan sayfamı açıyorum. Sağdan, yani ben defterimi kullanırken ben şu şekilde soldan açmayacağım. Ben sağdan açıyorum.
Ondan sonra sağdan açtıktan sonra benim beynim hazır oluyor yavaş yavaş sağdan gelip ve yazmak. Tabii ki ilk yazacağımız harf Arapça harflarda ilk yazacağımız harf elif harfi. Benim ilk noktam şu noktadan alıyorum, aşağı geliyorum. Sonra burada bazen hemze yazmam lazım. Burada hemze nasıl yazıyorum? Şu noktadan başlıyorum, şu şekilde geliyorum. Yani böyle, bu şekilde. Şuradan başlayıp şu şekilde hemzeme yazıyorum. O zaman ben ne yazmış oluyorum şimdi burada? Elif yazdım. B harfi soldan şu şekilde bazen arkadaşlar yazarlar. Hayır, şuradan başlayıp şöyle gelmek yanlış. Çünkü ben öğreniyorum. Sağdan sola gideceğim. Ben bu noktadan başlıyorum. Şu şekilde aşağı inip ve B'yi devam ediyorum. O zaman Elif, B, T, S. Aynı şekil şu noktadan başlayıp sağdan başlayıp şöyle gelip bitiriyorum. Şuradan başlıyorum, geliyorum oraya bitiriyorum. O zaman ben şu şekilde gelirsem sağdan sola benim yazmam çok çok kolay olacak. Ama burada başka bir şey dikkat etmemiz lazım. Şu S, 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 bu beltek S, S. Yani ben dilimi mecbur çıkartıyorum S derken. O zaman biz ne dedik? Elif, B, T, S. Sonra ne geliyor? Jim. J. Bak J. Hangi noktadan başladım? Buradan başladım. Böyle gidiyorum. Şöyle de geliyorum. Tabii ki telaffuz olarak bazıları diyecek ki J diyorsunuz hocam. J, J, J yani fark etmiyor. Jim. Telaffuzu nasıl söyleyeceksen söyle, burada bir problem yok. Çünkü jim harfi başka bir şeyle karışmıyor. Jim, H, H, Jim, Ha, şuradan başlayıp şöyle gidiyorum. Şu şekilde geliyorum. Sonra Ha, gene aynı şekilde bu noktadan başlayıp öyle gidiyorum. Şöyle geliyorum. Bu egzersiz yapılıyor beynimiz için. Çok çok süper bir şey. Spor, beynimizin sporunu diyebilirsiniz. Ve dikkat edeceğiz. Burada hangi noktadan başlıyorum, hangi noktayı bitireceğim. Del harfi, del şu şekilde yazıyorum. Bakın. Del. Del bu şekilde yazılır. Şu noktadan başlıyorum. Şöyle geliyorum. Sonra Z. Z noktalı. Bu beltek. Zel. Zel beltek. Zel. Ra. Bakın del ve ra nasıl farklı yazdım. Bazı kişiler ra yazarken del aynı şey, aynı del gibi yazıyor. Ama ben yazarken dikkat etmem lazım. Del nasıl yazılıyor? Ra nasıl yazılıyor? Ra bakın şöyle açık, yani şu şekilde. Mesela şu şekilde yaparsanız fark etmez. Fakat yeter ki de ra böyle yapmayın. Şu şekilde yaptığınız zaman del harfini geliyor. O zaman ben del, zel, ra harfi bu şekilde yazacağım. O bunların ikisini ayırmam lazım, yazma şekli ne kadar farklı olduğunu. Sonra Z, Z bu keskin. Ra'nın aynısı fakat üstünde nokta olduğunu görüyoruz. Sin, sin. Şu noktadan başlıyorum. Sin şöyle geliyorum. Şu şekilde. O zaman bu F, bu F, F, beltek F, yani dilimi çıkarmam lazım. Onu söylerken biraz dilimi çıkarıyorum. F ama bu S. Bu keskin. S. Şin aynı noktadan geliyorum. Bakın nasıl yazdığımı çok dikkatli olun. Şin 3 noktalı. Şin. Bu şin. O zaman tekrar gösteriyorum. Şu noktadan geliyorum aşağı. Sin. Şin.
Sin, şin. Bu noktadan başladığımı unutmuyoruz. Sonra şöyle gidiyoruz. Ondan sonra tabii ki ne geliyor? Sad geliyor. So. Bu so. So. Şu noktadan başladım. Şöyle çıkıyorum. Şu şekilde geliyorum. Tekrar şu noktadan başlıyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Şu şekilde so. Sod. Sad harfi so. Sad harfi. Do. Do. Tabii ki bu harf, şu harf, burada Türkiye'de bazı telaffuzunu z diyorlar mı, z mi, za mı? Yani böyle değişik söyleniyor. Vele zalin mesela, vele zalin gibi geliyor kulağıma. Bunun doğrusu do, do, do. Tamam? Çünkü do, do ayrı, D ayrı, Z ayrı. Yani ben buna da ne diyor, bu harf ne diyorum ben? Do. Şu şekilde do telaffuz olarak. Ama bu D. D. Niçin ben buna za diyorum ya da bunu bir şey, bir iki harfinin diyorlar ki burada iki harfinin ortasında bir şey. Hayır efendim, ortasında bir şey yok. Her harf kendini düzgün okunur ve net bir şekilde okunur. Ben sod diyorum, şin diyorum, sin diyorum, dod, dod diyorum. Yani el ard, el-dallin. Bu D, bu da. Sonra dad'dan sonra ne geliyor? Hangi harf geliyor? Ta harfi. Ta. Biz kendimizi kasmayalım. Ben yazarken şu şekilde ta ya da şöyle ya da bu şekilde yazdım. Hangisi doğru? Hepsi doğru arkadaşlar. Hepsi doğru. Ta, yeter ki ben hangi noktadan başlayacağım? Şu noktadan başlıyorum. Şu şekilde çıkıyorum ve ta diyorum buna. Ta.
Sonra ben Z, unzur, Z. Şu hangi noktadan başladım ben bunlara? Şuradan başladım. Şu şekilde değil mi? Yaptım. Ta yaptım. Sonra Z yaptım. O zaman bu şekilde takip edersiniz. Noktam, başlangıç noktam ve bitiş noktam nerede? Buradan başlıyorum. Şöyle gidiyorum. Burada bitiriyorum. Sonra elifini veriyorum. Bazıları şöyle yapar herhalde bir şey böyle bu şekilde ama bu şekilde yaptığınız zaman Arapça yazarken zorlanacaksınız. Şu şekilde bakın yazdığım zaman nasıl böyle hemen bir kelime yazabiliyorum elimi kaldırmadan. Şu şekilde mesela bakın. Neden? Çünkü ben şöyle şöyle yapmadım. Bu böyle bir şey yok. Böyle bir harf yazılmaz. En önemli olan bugünkü dersimiz ben hangi noktadan başlarım, hangi noktaya bitiririm. O çok çok önemli. O zaman daha çok kolay ve daha hızlı yazarsınız. Sonra ayn harfini geliyorum. Ayn harfi. Nereden başladım? Şu noktadan başlıyorum. Şu şekilde geliyorum. Yani bu şekilde. Ayn harfi. Gayn harfi. Gayn. Gayn. Şu. Gayn. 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 Gayn derseniz hiçbir fark yok. G, G okunacak sonra. G, G, Gu. Onu harekeleri de anlatacağım size. Sonra G'den sonra F. Nereden başladım? Şuradan başladım. Böyle geldim. Şu şekilde. Değil mi? Yani bakın. Tekrar göstereyim. Şu şekilde. F. F. F harfi. Ondan sonra K. Bu harf okurken dikkatli okuyalım. K. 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 Tamam. O zaman şuradan başlıyorum. Aynı F yazdığım gibi bu şekilde geliyorum. Burada bir nokta var F. Bu K. Kaf. Sonra Kef. Kef şu şekilde yazılır. Ya da bu şekilde tabii ki yazılır kelimenin başında. Başka bir videoda hem hep beraber harfler kelimenin başında nasıl, ortasında nasıl, sonunda nasıl yazılacak çok kolay bir şekilde öğreneceğiz inşallah. O zaman K. O zaman bu K, bu K. Kef harfi. Ondan sonra Lem harfi. Lem. Lem harfi. Lem. Lem. Burada Türkiye'de ben bir şey fark ettim. Öğrenciler diyorlar ki bir harf daha var hocam. Lem elif harfi var. Lem elif öyle bir harf yok arkadaşlar. O lem artı elif oldu lem elif. Yani bu iki tane harf. Tamam? Onun için bu bir harf demeyin. Arapça dilinde lem harfi var. Lem'den sonra elif geldiği zaman L ya da L bir şekilde yazılır. Ondan sonra mim şu şekilde. Bakın mim aşağı bakar. Bakın hangi noktadan geldim? Şu noktadan geldim. Böyle gidiyorum. Şu şekilde. Bakın tekrar. Burada çok bakın tekrar mim. Sonra nun. Aynı yukarıdaki B, T, S söylediğimiz gibi şu noktadan başlıyorum. Bu şekilde gidiyorum. N yani nun harfi. Bu mim harfi söyledik. Vav. Vav ya da vav. Vav fark etmez. V bu vav harfi. Şuradan başlıyorum. Şu şekilde yukarı çıkıyorum. Böyle yapıyorum. Şöyle. Bakın. Yani şu şekilde. V. Gelelim H harfi. Biraz bazı kişiler zorlanır. H harfi bazıları böyle yapıyor. Bu şekilde yapıyorlar. Alıştıysanız tamam bir şey demeyeceğim ama bu doğru değil, güzel değil, yanlış. Şu şekilde yazarsınız. Bak büyük bir daire içinde küçük bir daire. Bu kadar. Büyük bir daire. Bakın bu noktadan başladım. Şöyle gidiyorum. Bakın tekrar şöyle. Bu H harfi. Tabii ki kelimenin başında. Biz onları ayrı alacağız sonra ortasında ve sonunda. Ama ben H harfi bu şekilde yazarsam, bakın huve yazayım. Bakın. Huve, huve, huve o demek. Tabii ki H harfi bu şekilde yazıyorum. Sonra Y harfi. Y.
Y harfi bu şekilde yazıyor. O zaman harflerimiz bitti. Yazma şekline hangi noktadan başladık, hangi noktaya kadar geldik, onu hep beraber öğrendik. O zaman tekrar söylüyorum. Elif, B, T, S. Bu beltek S. Elif, B, T, S. Cim, Cim, H. Bu harf arkadaşlar çok dikkatli olun. Çünkü harfil H çoğu kişi okurken H harfiyle karıştırıyor ya da tam çıkaramadığı için H, H ile karışır. O zaman H, H. Burada H, H. Bu şekilde çıkması lazım. H. Sonra del, yani D ya da D ya da Do harakalarda vereceğim bir dahaki video. O zaman burada del, zel, zel, bu beltek harfimiz. Dilim çıkıyor demek ki onu telaffuz ederken aynı şekilde S, o da beltek. Ra, Ra, ondan sonra Ra'dan sonra Z, Z, bu keskin, Z. Sin, Sin, bakın keskin. Bu sin, yani mesela S diyeceksem S, bu S. Bakın S, S. Şin, Şin, Sad, Sad, Sa, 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 Sad, Ta, Ta, Ta. O zaman Sad, Dad, bu sa, bu da. Bunu da, da olduğunu hiç unutmayalım. İki harfinin ortasında çıkaracaksın. Dilini kıvırıp böyle ne diyorlar burada, kıvır, dilini böyle bir yamult bir şeyler söylüyorlar. Çok zorluyorlar insanlara. Hayır, burada benim Rabbim kulaklarımı verdi. Ben eğer işittiysem ben bir şey, ben onu çok güzel bir şekilde çıkarabiliyorum. O zaman do, do, eddolin. Ondan sonra burada ta, ta, ta harfi geliyor. Sonra za, za, za harfi.
Z'dan sonra ayn, ayn, a, a, ayn, ayn değil, ayn, a, ayn, gin, F. Bu noktadan şöyle geliyorum. Onu da kendiniz defterinizi takiple bir şekilde yazarsanız çok çok kolay olacak. F, kaf, kef, kef, lam, lam, mim, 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 nun, vav, vav, H, H, Y. Vav'dan sonra H, H, sonra Y. Arkadaşlar, inşallah bir faydamız oldu size ve ben amacım bu videolardan gerçekten çok kolay bir şekilde Arapça ve de çok güzel bir şekilde Arapça dili herkes artık korkmasın ve hiç kimseye karışık bu video, bu dil çok karmaşık, çok zor. Hep böyle sinyaller verirseniz kendinize zorlanırsınız. Ama hiç unutmayacağız. El-lugatu el-arabiyyetu sehletun cidden. Arapça dili çok kolay. Çok kolay. İnanın bana. Beynimizi o kadar subhanallah yatkın ki çok hızlı öğreneceğiz. Eğer benim söyleyeceğim inşallah şeyleri takip ederseniz çok çok memnun olursunuz. Ve bu ders kendinizi tekrar tekrar bir şekilde dersinizi dinleyin ve ellerinizi alıştırın. Daha hızlı yazarsınız. Bir dahaki videoyu görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.